Merhaba arkadaşlar, bu derste H T M L'e giriş yapacağım. E, H T M L gerçekten, e, çok basit bir kodlama olduğu için not defterine dahi uygulamalar yapabilirsiniz. Ben bu derste not defteri üzerine H T M L'in basit kodlamalarından bahsedeceğim, uzantılarından bahsedeceğim. Şöyle bir giriş yapacağım. İlk önce şöyle diyebilirim. H T M L'de, H T M L'de taglar ya da etiketler dediğimiz, e, kodların arasına biz yapacağımız ifadeleri yazarak onların üzerinde işlem uygularız. Nasıl yani? E, şu şekilde bakın etiket yazıyorum ya da buraya tag da yazabilirsiniz. Bu şekilde etiketi açarız ve şu şekilde de etiketimizi, e, şu şekilde de kapatırız. Şimdi bu ikisinin arasına ne yazarsak buradaki etiketteki kodlamaya göre onun üzerinde bu işlem uygulanacaktır. Örneğin hoş geldiniz yazalım. Şimdi bu etiket eğer kalınlaştırmak için B etiketi olmuş olsaydı hoş geldiniz yazısı kalın olacaktı ya da rengin kırmızı yapabiliriz. Neyse işte onun gibi şeyleri üzerine uygulayacaktı. Eğer dışına yazsaydık, mesela buraya, e, hoş geldiniz, e, kullanıcı yazarsak etiketin dışında kaldığı için bakın etiket burada başladı, burada bitti. Yani buradan buraya kadar olan kısımda uygulanacaktır işlemimiz, dışına taşmayacaktır. O yüzden kullanıcı mesela eğer bizi kalınlaştırmak istiyorsak sadece hoş geldiniz kalın olacaktır. Fakat kullanıcı ibaresi kalın olmayacaktır. Şimdi hemen devam edelim. Ee, etiket nasıl açılır, nasıl kapatılır bundan bahsettik. Ve bizim temel kullandığımız etiketler var. Nasıl yani? Eğer siz bir kodlama yapacaksınız, H T M L etiketiyle bakın şu şekilde başlarsınız ve H T M L etiketiyle bu kodlama biter. Yani, yani siz H T M L şu şekilde H T M L tagını açarak ben H T M L kodlamaya başlıyorum diye komut veriyorsunuz. Ve burada da artık kodlamam bitti diye komut veriyorsunuz. O yüzden yapacağınız her kodlama bu iki tagın arasında olmak zorunda. Çünkü H T M L kodlama yaptığınızın belli olması için. Şimdi, e, olması gereken bir diğer, e, kodumuz da head kodu. Bakın aynı şekilde hemen aşağısına head'i hemen kapatıyorum. Şimdi burada önemli bir şey var. Açtığımız kodu hemen kapatırsanız ileride unutmayı engellemiş olursunuz. Çünkü bazen mesela çok karışık işlemlerde, çok karışık kodlamalarda, uzun kodlamalarda, e, tagı açıyoruz fakat unutursak ileride onu bulması biraz zor olabilir. O yüzden dolayı açar açmaz kapatırsanız bu sizin için iyi olacaktır. Zaten Dreamweaver gibi programlarda kapatması daha kolay, daha basit. Şimdi head, e, taglarımızın arasına ve diğer temel tagımız da body tagıdır. Bakın hemen açtığım gibi hemen kapatıyorum. Evet. Şimdi, e, şu şekilde aşağı gelelim.
H T M L ve gördüğünüz gibi body tagları bu şekilde var. Şimdi head taglarının arasına ne yazacağız ya da body taglarının arasına ne yazacağız? Bunların ayrımı nedir? Sizin ekranda gördüğünüz bir web sitesine girdiğiniz zaman yazı görüyorsunuz ya da oradaki resimleri görüyorsunuz. Bunların hepsi, yani fiziksel görünen şeyler body tagının içinde yapılır. Yani bir yazı yazacaksınız mesela hoş geldiniz diye. Bunu buraya yazarsınız. Bu şekilde. Ama mesela siz başka şeyler vardır. İşte keywords'ler var, S E O'luk gibi ya da görünmeyen arka kısımdaki kısımları ya da buradan bir işte C S S atacaksınız link vererek gibi. Görünmeyen kısımda head tagının arasına yazılır. Bunu ileride daha ayrıntılı anlatacağız. Şimdi sadece şunu bilmekte fayda var. Body tagının arasında görünen şeyler head tagının arasında genelde sayfanın o ana içerinde, yani ana sayfasında gözükmeyen şeyleri yazacağız. Örneğin hemen açalım. Mesela bakın burada şu sayfada görmüş olduğumuz, şu web görmüş olduğunuz şu içerisindeki yazılar işte ya da logolar, bunların hepsi body tagının içerisine yazılmıştır. Bu şekilde ayrım yapacağız. Şimdi temel taglarımız bunlar. Bunlardan bahsettik. Bunlar olmazsa olmaz. Yani biz bir çalışma yaparken şu üç tane tagının açılıp kapanması gerekiyor. Bir de burada bir şey var. Tabii ben bunu eğer mesela save dersem, bakın kaydedersem, kaydettim. Dök, e, bunu kapatırsam tekrar kapatıyorum. Bakın dokümanımı açtığım zaman aynı şekilde e, notepad olarak geliyor. Ama benim ben bunu H T M L uzantılı olarak görmek istiyorsam o zaman kaydederken file'dan save as, yani farklı kaydet diyeceğiz. Ve buraya isim yazarak ne diyelim? Web e, sayfası diyelim. Ve burada uzantısını H T M L yapmamız lazım. Yani nokta H T M L yazarsak ya da H T M yazabiliriz. Çünkü H T M L'in H T M L ve H T M olmak üzere iki tane uzantısı var. Herhangi birini yazarsak, ki ben H T M L yazıyorum. Save dersek, bakın ben bunu kaydettim. Hemen şuraya kaydetti. Getireyim şu dosyayı şuraya. Kapatıyorum bunu. Bakın şuraya kaydettim. Web olarak kaydetti. Bunu tıkladığım zaman bakın burada karşıma bir web sitesi gelecektir.